Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.
Adana'dan herkese merhaba dostlarım. Bugünkü videomuzda yeni doğan ispenç ve seramalarımıza hem yer hazırlayacağız hem de kendilerini bizzat sizlere göstereceğim. Bakalım kaç tane ispenç, kaç tane serama civcivimiz doğmuş. Bunu tahmin etmek isteyenler videoyu durdurarak tahminlerini yorum kısmına yazsınlar. Doğru bilenleri tebrik edeceğim. Ve ispençlerime de koskocaman bir maşallah bekliyorum. Biliyorsunuz ki kümesimizde değişiklikler hiçbir zaman bitmiyor. Yeni serama çiftimizi bu tarafa aktarmıştım. Bütün sultan papağanlarımızı da buraya aktarmıştım. Bunun videosunu da sizlerle paylaşmıştım. Kuşlarımız da buraya iyice alıştılar. Hele ki şu kuşumuz çok ama çok yaramaz. Diğer kuşlarımız da burada. Maşallah hepsine. Görmüş olduğunuz yurt dışı kanoğlumuzun oğlu da büyüdü, koskocaman oldu. Göğsü benek benek beyazlarla doldu. Porselene doğru gidiyor. Ve bu çiftimiz yine yumurtaya başladı ve tavuğumuz tekrar gurk oldu. Bu kadar hızlı beklemiyordum. Maşallah diyelim. Arkadaşlar öncelikle yeni doğan ispenç ve seramalarımıza yeni yerlerini hazırladım. İçine derece koydum. Onun dışında yeni bir bez serdim. Ayakları kaymaması için bu bezler şart dostlarım. İçerisine yem ve su da ekleyeceğim. Hemen eklemek istiyorum. Böylelikle civcivlerimizi almaya gittiğimizde hepsi hazır olmuş olacak. Suyumuzu da koyalım hemen. Suyumuzu da yerleştirdim. Kümesimiz, ana kucağımız hazır. Derecesi de ilk bir hafta 33 ile 35 derece arası olacak. Sonraki haftalarda da 29-30 arasında sabit kalacak. Ana kucağımız bu şekilde hazır. Isıtıcı lambamız da yanıyor. Şimdi gidip civcivlerimizi alalım ve kaç tane çıktığını hep beraber görelim. Evet dostlarım, makinemizin başına geldik. Civcivlerimizin sesi duyuluyor. Bas bas bağırıyorlar. Şimdi bununla ilgili ufak bir tüyo vermek istiyorum. Civcivlerinizi ana kucağına taşımadan önce öncelikle taşıma kabı ayarlayın kendinize. Bunun dışında civciv ana kucağımı gördüğünüz zemine kalın bir bez var. O da hayvanların ayaklarının kaymamasını engelliyor ve daha çok dik durup toparlanmalarını sağlıyor. Gelelim üçüncü en önemli nokta, her videomda bastıra bastıra söylüyorum. Bu videomda da söyleyeceğim. Arkadaşlar diyelim ki 18. gün çıkım sepetine yumurtalarımızı aldık ve nem derecelerimizi ayarladık.
Diyelim ki 19. günde civciv sesi duymaya başladık. Bunu civciv sesini duyduğumuz andan itibaren 1 veya 2 gün o civcivleri oradan almasak dahi hiçbir problem olmaz. Eğer siz birinci gün yani 19. gün çıkım devam ederken diyelim ki 10 tane yumurtanız var, 100 tane yumurtanız var, fark etmez. Eğer ki bir civcivinizin sesini duyduysanız o saati not alıp üstüne 1 ya da 1,5 gün, 2 gün koyabilirsiniz. Eğer o civcivi oradan almak için kapağı erken açarsanız arkadaşlar, bulunduğunuz makinenin nemi uçacağı için kabuklar sertleşecek. Çıkımda güçlü olanlar çıkmayı başaracak. Zayıf olanlar çıkmadan içinde kırarak ölmüş olacak. Hatta yumurtayı kıramayacak bile. Bunlar elbette başınıza gelmiştir. Gelmeyen yoktur. Bu yüzden bunu önlemek için dostlarım benim yaptığım yöntemi yapacaksınız. Sesi duydunuz, not alıyorsunuz. 1 ya da 1,5-2 gün ellemiyorsunuz ki toplam çıkım tamamıyla bitmiş olması için bunu yapıyoruz. Zaten 2 gün sonra açtığınızda da çatlamış ya da çıkamayan civcivlere de acilen biz müdahale ediyoruz. Çünkü örnek veriyorum 20 yumurta var, 15 tane civciv çıkmış, 4 tanesi çatlamış çıkamıyor. O günü geçmiştir arkadaşlar, kendimiz çıkarıyoruz. Bu verdiğim bilgilere lütfen dikkat edin. Çünkü çıkımda acele eden dostlarım 5 hayvanını kurtarayım derken, 2 hayvanını kurtarayım derken diğer bütün yumurtalardan vazgeçmiş oluyor. Kabuklar sertleşiyor ve civcivler çıkamıyor. Şimdi bakalım benim makinemden kaç tane civciv çıkacak. Toplamda ben 18 yumurta yüklemiştim. Bunun bir tanesi boştu arkadaşlar. 17 tane yumurtam doluydu. Bakalım kaç tanesi çıkmış. Ayrıca bunu yaparken dikkat edin, etrafınızda kedi olabilir ve civcivlerinize saldırabilir. Kaptı mı kaçar. Zaten kaptıktan sonra kurtarsanız da yaşatamazsınız. Buna dikkat edin. Çünkü benim ana kucağını açmam için bekleyen bir tarçınım var. <laughs> Gözü orada bekliyor. O yüzden buna dikkat edin. Evet dostlarım, yapmanız gerekenleri not aldınız. Şimdi de gelelim en güzel görüntüye. Makinemizi açıyoruz. Bakalım kaç tane civcivimiz çıkmış. Bismillah. <laughs> Kurban olurum size. Şöyle dışarıya alalım. Evet, çıkım sepetimizi dışarıya aldık. Ben de sizler kadar çok heyecanlıyım. Çıkan civciv sayısını tahmin edenler şu an videoyu durdursun ve yorum kısmına yazsın. Doğru bilenleri tebrik edeceğim. Ve bismillah kaç tane civciv çıkmış hep beraber göreceğiz. Sesleri de geliyor. Açıyorum arkadaşlar.
Evet, açılmıyor. Maşallah maşallah, çıkan yumurta kabuklarına bakın. Çıkan yavrularıma bakın. Kurban olurum sizlere. İşte arkadaşlar bundan bahsediyorum. Şu civciv geç doğmuş, yeni kuruyor. Diğer civcivler hareketli ve kurumuş durumda kıpır kıpır yürüyorlar. Bunlar çok ama çok önemli bilgiler. Eğer ki ben şu hareketliler için bu kafesi açmış olsaydım, bu makineyi açmış olsaydım, şu yeni ıslak ıslak kafaları ıslak gözükenler kurumayacaktı, hatta çıkamayacaktı, ölecekti. İşte sebebi bu dostlarım. Yumurtalarımızın hepsi ama hepsi çıkmış. Maşallah. Burada bir tane siyah seramamız doğmuş. Burada bir tane sarı seramamız doğmuş. Gerisinin hepsi ispenç dostlarım. Bin maşallah, Allah sizlere de nasip etsin inşallah. Bu arada kar yağdı horozumuzu kan değişimi için kümesimize getirmiştik. Onun kanı da çok ağır basmış ve kar yağdı civcivlerle beyaz civcivler doğmuş. Bu da harika bir duygu. Bakalım kümesimiz yine rengarenk hayvanlarla dolmuş olacak. Şimdi yapmamız gerekense taşıma kabımıza bu hayvanlarımızı aktarıyoruz ve ana kucağımıza sıcak bölgeye götürüyoruz. Ve inşallah hepsi büyür ve büyüdüğünü görürüz. Tabii ki gitmezse. Şimdi hemen kutumuza aktarıyoruz. Tontiş tontiş ispençlerimizi. Şöyle hızlı davranıyorum ben. Şu şekilde. Yumurta kabuklarımızı görüyorsunuz. Bir sürü yumurta kabuğumuz var. Bunları da ne yaptığımı biliyorsunuz. Toz haline getirip civcivlerimin yemlerine karıştırıyorum. Kalsiyum kaynağı oluyor. Civcivlerimiz burada. Hemen ana kucağımıza gidelim. Kümesimize geldik. Yeni civcivlerimiz yeni evlerine geldi. Bu arada yağmur da yağıyor. Bismillah diye diye koyuyoruz şu şekilde. 2 2. Bazen tek tek çok kıpırdıyorlar. Bu arada içeriye taşımadan önce yürüyemeyenleri tespit ederek ayağına lastik koyup yürümelerini de sağlıyorum. Bunlarla ilgili de videolarım var zaten. Tekrar tekrar çekmiyorum. Kutuya koyduktan sonra getirmeden önce inceliyorum. Bakalım eksiğimiz gediğimiz var mı? Özellik olarak, ırk olarak. Şu şekilde koyalım. Evet, ana kucağımıza da geldik. Hayırlı uğurlu olsun hepimize. Civcivlerimiz doğdu. Uyukluyorlar. <laughs> Sıcak bölgede birazdan kendilerine gelecekler inşallah. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Onlar dinlensinler. Hayvanlarıma da Yeşil soğan kabukları getirdim. Aileniz salata yaparken ya da başka bir şey için yeşil soğan kullandığı zaman artan soğan kabuklarını çürümemişlerse annenize rica ediyorsunuz. Böyle sizin için poşete ayırıyor. Daha sonra kümese hayvanlarımıza getiriyoruz. Bu da bir bilgi size. Videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.